Bre yiğitlerim. Bre koçlarım. Bre aslanlarım. Aşın engelleri. Yenin güçlükleri. Dünya sizlerden korksun. Ey Türk gençliği. Türk sporcuları. Futbolcuları. Seni engelleyecek bir güç daha anasının karnından doğmadı. Ayağında çarık yokken yedi düveli. O dünyanın en güçlü devletlerini yenip denize döken kahraman savaşçıların çocuklarısınız siz. Onların savaşçı ruhu yüreklerinizde yaşamaktadır. Size bu ruh güç verir. Yenin, aşın, yenin. Kazanın, kazanın. Gözlerinizden öpüyorum.